Herkese yepyeni videodan merhabalar. Ben bu videodan ördek. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni videodan merhaba. Ben bu videodan Minnoş. Bugün size ördeğimle, başlıkta da okuduğunuz gibi size ördeğimle tanıştıracağım. Çok tatlı bir ördeğim var arkadaşlar. Eve ördek almanızı tavsiye ederim. Çok şirinler ve çok tatlılar. Öyleyse videoyu daha fazla lafı uzatmayıp başlayalım. Hadi. Bir dakika. Ne? Evet. Bakayım, gelir misin? Hop. İşte geldi arkadaşlar. Bence çok tatlı. Gözleri çok tatlı arkadaşlar. Simsiyah. Sarı tüyleri var. Küçük şirin kanatları var. Çok tatlı. Evet. Yanımıza geliyor. Ama sürekli kadrajdan çıkıyor arkadaşlar. Biraz kameradan korkuyor. Evimize yeni geldiği için daha bize bile zor alıştı arkadaşlar. <laughs> Ve her yerden atlıyor. Arkadaşlar ördeklerin sağ solu belli olmaz. O yüzden eve bir ördek alırsanız sürekli ilgilenmeniz lazım. Çok duygusal hayvanlar. Sürekli ilgilenmeniz lazım. Ve yoksa evet ağlıyorlar, üzülüyorlar arkanızdan. Çok ses çıkartıyorlar, sesleri sizi rahatsız eder. Ve kesinlikle arkanızdan ağlıyorlar arkadaşlar. Ördekler çok duygusal hayvanlar. Eğer onlara ayıracak vakitiniz varsa almanızı tercih ederim. Ama çok tatlılar. Ve marula bayılıyorlar arkadaşlar. Marul, salatalık, bu tarz yiyecekleri küçük küçük bölüp ona verebilirsiniz. Çok büyük vermeyin arkadaşlar. Yoksa boğazlarına takılabiliyor. Evet, dediğim gibi çok tatlı. Şimdi sanırım uykusu var arkadaşlar. Yatıp uyuyacak. Ördekleri güzel hayvanlar. Biraz inceleyecek olursak, ördeklerden bahsedecek olursak, gördüğünüz gibi sevimli hayvanlar. Gözleri siyah. Gördüğünüz gibi ayaklarında tırnakları var ama hiç acıtmıyor. Gıdıklıyor gagalarıyla ısırdıkla. Tırnakları da gıdıklıyor ve hiçbir çizik falan oluşturmuyor. Ve evet, ayaklarının ucunda perdeler var. Bunları palet gibi düşünebilirsiniz. Hani paletler var ya, ayağımıza takıyoruz. İşte ördeklerin de buna benzer şeyleri var. Ördekler bu sayede daha çabuk ve daha hızlı yüzebiliyorlar. Böylece kendilerini daha hızlı suda hareket edip daha hızlı kaçabiliyorlar arkadaşlar. Böyle bir avantajları var. Gerçekten çok şirinler. Suda yüzüş halleri de çok şirin ve çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu şekilde ördekleri incelemiş olduk. Şu anda ördeğim kamerayı gagalıyor. <laughs> e, kadroya gelirsem şöyle bir görelim onu da. İstiyorum. Çok tatlı suratı. Gagasında gördüğünüz gibi büyük. E, acaba çekebilsem mi? Kanatları da bu şekilde. Bence çok şirin ve çok tatlı. Şimdi arkadaşlar ördeği bir minişle karşılaştıracağız. Evet, kesinlikle. Bir ayağa kadar önce. Evet.
Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Ve size çok küçük ve önemli bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Her hayvan güzeldir arkadaşlar. Kediler, köpekler, ördekler, her hayvan doğasında güzeldir arkadaşlar. Onlara zarar vermeyelim lütfen. Evimizin kapısının önüne bir kap mama, bir kap su koyalım ve onlara yardımcı olalım arkadaşlar. Çünkü onlar çok zorlanıyorlar yemek bulmakta da bildiğiniz üzere. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım ve arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Unutmayın, her hayvan doğasında güzeldir. Onu lütfen ayarlarıyla oynamayın, güzelliklerini bozmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu arkadaşlarınızla ve tüm herkesle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi her hayvan güzeldir. Her hayvanı olduğu gibi sevelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video kadar mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.